Ailene yakın biri.
Aileme yakın biri.
Mert komiser.
Mert.
En uygun isim o. Zeki bir çocuk. Yarın Mert'e seni anlatacağım.
Ne? Ne bakıyorsun oğlum? Beni de çağırdılar.
Kim çağırdı lan?
Füsun teyze işte.
İyi. Var mı bana söyleyeceğin bir şey?
O ne demek ya? Ne söyleyecekmişim sana?
Yok bir şey, tamam. Bak bu gece uslu duracağız, tamam mı?
Ben her daim mülayim bir adamım. Bunu kendine söyle.
Ha, bu arada annem şu gömlek işinden bahsetti de.
Ne olmuş?
Gömleği almalar falan, test ettirmeler. Şirinleri oynama oğlum. Nasıl bir gargamel olduğunu biliyoruz senin. Boş yere de kadını ümitlendirme. Zaten bir şey de çıkmamış. Uğraşmana gerek yok böyle şeylerle.
Tabii sen annene söylemediğim kısmı bilmiyorsun.
Neymiş o?
O gömlekteki kan kardeşine ait değil. Umut yaşıyor olabilir. Tabii hiç aklına gelmedi böyle bakmak, araştırmak. Niye taşıyorsun oğlum o kafayı kullanmayacaksan?
Lan eğer bunu anneme söylersen var ya... Senin o kafanı kırmazsan bana da Sarp demesinler. Boşuna ümitlendirme kadını sakın.
Sarp, bırak yakamı.
Nerede kaldınız siz?
Buradayız işte.
Hadi gelin. Hadi gelin. Vallahi ikiniz de çocuk gibisiniz.
Devrem, önce misafir.
Mert doğru söylüyor. Hadi gel.
Çattık ya.
Hadi hoş geldin. Hadi geçin bakalım.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Başladık biz.
Ne haber?
İyi.
Al oğlum.
Füsun teyze bak hala öğrenememiş. Önce misafir. Füsun teyze biraz acele et. Yoksa Sarp beni gözleriyle yiyecek.
Sarp çok mu acıktın?
Sağ ol.
Komiserim, sen ablayı tanıyor muydun daha önceden?
Evet, tanışıyoruz biz.
Gelir şube arada bir çayımızı içer.
Anne eline sağlık, çok güzel olmuş.
Bugün yemekler Melek Hanım için.